Merhabalar değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, duymuşsunuzdur. Atama ve yer değiştirme yönetmeliği yenilendi. Pek çok öğretmeni etkileyen çok sayıda değişiklik oldu. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilk olarak başlıyorum. İl içi mazerete bağlı yer değiştirmeler ilçe grupları arasında olacak. Yani aynı ilçe grubunun içerisinde iki ilçe arasında mazeretiniz varsa artık bu geçerli olmayacak. Yani mesela örnek olarak söylüyorum. İşte A ve A ilçesinde eşiniz çalışıyor. Siz B ilçesinde çalışıyorsunuz ve bu ikisi artık aynı ilçe grubu içerisinde. O zaman artık sizin eş durumunuz yok. Ama mesela eşiniz D ilçesinde, yani farklı bir ilçe grubu içerisinde, bu ilçe grupları arasında mazeret durumu artık sayılacak. Yani sizin görev yeriniz artık o ilçe değil, ilçe grubu olarak tanımlanmış oldu. İlçe grupları arasında mazeret durumu olmuş olacak. İlçeler arası mazeret durumu yok artık. İlçe grupları arası mazeret durumu var arkadaşlar. Bu iki farkı hani anlamak lazım. Bu ilçe gruplarını ben nereden bulacağım hocam? Bu yönetmeliğin ek 2 ekinde arkadaşlar ilçe grupları tanımlanmış halde, işte birinci grupta şu ilçeler, ikinci grupta şu ilçeler diye orada tanımlanmış listelere bakabilirsiniz. Hizmet puanı ile ilgili düzenlemeler var biliyorsunuz. Bunlarla ilgili düzenlemeler yürürlüğe girecek. İlçe grupları yönetmeliğe bu şekilde eklenmiş oldu, tekrar söyleyeyim. Artırımlı hizmet puanı olayı kaldırılmış oldu. %50 artırımlı hizmet puanı geliyordu biliyorsunuz. Zorunlu hizmette devam eden arkadaşlarımıza bu puanlama kaldırılmış oldu. Sıra sistemi yönetmeliğe girdi. Artık il içi tayinde atanamayanlar ilk iki tercihleriyle sıraya girmiş olacaklar. Biliyorsunuz zaten uygulanmıştı bu sene. Artık bu yönetmeliğe girmiş oldu. Zorunlu hizmet affı geldi 16 Haziran 2023 öncesi başlayanlara. Bazı okullarda biliyorsunuz çok öğretmen arkadaşımız var. Çok öğretmen abimiz var, ablamız var. 12 yılı tamamlayan öğretmenleri biliyorsunuz rotasyon olayı 2015'te tekrardan daha önceden gelmişti ama uygulanmamıştı. Şimdi bunun içi dolduruldu ve tekrardan geldi. Uygulanacak gibi görünüyor. Uygulanırsa çok fazla yer değiştiren olabilir. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. İl içi ve il dışı tayinlerde artık fix 30 Eylül tarihi baz alınacak. Bu yönetmeliğe girdi. Norm fazlası öğretmenler akademi eğitimi ile başka alanlarda görevlendirilebilecek. Yani mesela bir fizik öğretmeni norm fazlası akademide, öğretmen akademisinde ilgili eğitimi alarak artık özel eğitimci olarak hayatını, meslek hayatını devam edebilecek. Yani bu şekilde tabii boşluk olan alanlar doldurulması planlanıyor belli ki. Ek 2 ilçe gruplarını tekrardan söylemiştik zaten. Görev yeri olarak artık bu kabul edilecek. Alan değişikliklerinde belli illerle sınırlı oluyordu zaten. Bu da yönetmeliğe girmiş. Aynı eğitim kurumunda dediğim gibi maksimum 12 yıl, 30 Eylül itibariyle değerlendirilecek bu 12 yıl arkadaşlar. Ders yılı bitiminden 2 ay içerisinde tercihler alınacak ve ilçe grubu Bunda da önemli olacak. Yoksa yani tercihlerin sonucunda ataması olmazsa resen görevlendirilebilecek valiliklerle. Bu sınıf öğretmenlerinin eğer hani 12 yılı biterse mesela 3. sınıfları okutuyordu. 4. sınıfları bitirmesi beklenecek. İlçe grubunda ihtiyaç yoksa sonraki döneme de yine beklenecek arkadaşlar. Engellilik durumu, engellilerin eş ve çocukları, terör mağdurlarının çocukları, anne babaları, eşleri ve özel eğitim okulu öğretmenleri bunun dışında tutulacak arkadaşlar. Bu 12 yıl mevzusunun. İl Zümre Başkanlığı'nda yıllık artık bir puan gelecek. Toplamda da 4 puan verilebilecek. Zümre Başkanlığı dolayısıyla artık istenen bir şey olacaktır. Hani biz Muş'tayken sırayla olunuyordu. Hani artık çok fazla istenen bir şey olmadığı için ama artık biliyorsunuz yıllık bir puan gelmiş oldu. EBA'da senaryosu içeriğe dönüşen öğretmenlere 0,2 puan verilecek. İçerik üreten kişilere de 0,3 puan verilecek. TÜBİTAK, TÜBA ve benzeri yarışmalarla ilgili danışmanlık yapan projelerde arkadaşlarımız var biliyorsunuz. Ben de yapıyordum. Bu aralar çok yapmıyorum ama ülke derecesi alan veya uluslararası derece alan arkadaşlarımıza hizmet puanları geldi. İşte ulusal derece alanlara 15, 10 ve de 5 puan. Uluslararası derece alanlara 30, 20 ve 10 puan. 4. 5. hizmet alanındaysanız 20, 15, 10 puan. Uluslararası derece alırsanız 40, 30, 20 puan gibi puanlar geldi arkadaşlar. Bunlar bir defa alınacak ve tabii ben de giriyordum ama ben ancak bölge yarışmalarına kalabiliyordum öğrencilerimle beraber. Yani tabii ki ülkede bu dereceyi alabilen arkadaşlara bu puanlar kesinlikle verilmeli. Bu bir defalık olabilecekmiş arkadaşlar. Bilimsel, sanatsal, kültürel, sportif yarışmalarda da yine ilk üçe giren öğretmenlerde buna benzer puanlar var. Bunlar da geldi. DYK, İYEP ve kapsayıcı eğitim projesinde yeniden puan bu da tanımlandı. Aylık 0,5 puan arkadaşlar. Ben de bunu atandığımdan beri hep yapıyordum. Yani DYK kurslarını ben atandığımdan beri hep veriyordum. Atandığım ilk yıl başladım hemen DYK'da başladı. Yani en vermek istemediğim yıl bile 2 saat derse girdim ki hani dedim hep puan gelsin. Yani 2 saatte olsa derse girilebilir. Yani hani puan alma açısından ben hep verdim yani DYK kursları. Böylece işte 10 ay kurs verirseniz hani 5 puan almış oluyorsunuz. 10 senede 50 puan olmuş oluyor. Hani 2 saatte olsa DYK kursu vermek lazım diye düşünüyorum. Şu an tabii azaldı verilen okul sayısı ama YİBO ve özel eğitim pansiyonlarında pansiyon puanı tekrar geri geldi. Aylık 0,2 puan. Diğer pansiyonlarda 0,1 puan verilmeye devam edilecek. Durum bu şekilde arkadaşlar. Hayırlısı olsun.
Tekrardan başka düzenlemeler olabilir. Yani benim de mesela ilçeler arası eş durumu hakkım vardı ama tabii bununla beraber benim eş durumu hakkım da gitmiş oluyor. Tabii bu il içi hani il içi tayine sadece dönmüş oluyoruz. Yani bakalım ne değişiklikler olacak, göreceğiz. Evet, teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.